Yunanistan hakkında 5 şaşırtıcı bilgi. 1. Yunanistan, demokrasinin ilk kez ortaya çıktığı ülke. Atina'da halk yöneticilerini oy vererek seçiyordu. Yani bugünkü demokrasinin temelleri burada atıldı. İkinci, nüfusa oranla dünyada en fazla müze Yunanistan'da. Her köşesi tarih, mitoloji ve sanatla dolu. Üçüncü, Yunanistan'ın tam 6000'in üzerinde adası var. Ama sadece yaklaşık 200'ünde insanlar yaşıyor. Dördüncü, Yunanistan'da kahve genelde buz gibi. Freddo, espresso ve frappe yazın vazgeçilmez içecekleri. 5. O meşhur mavi beyaz evler sadece güzel görünmüyor. Mavi kötü ruhları kovuyor, beyazsa saflığı ve temizliği simgeliyor. Santorini'nin büyüleyici görünümü işte buradan geliyor. Beğendiysen videoyu beğen ve abone olmayı unutma.